Herkese yeni bir PUBG Mobile videosuna selamlar dostlar. Bugün 28 kill'lik efsane bir scrim maçımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Yalnız küçük bir problemimiz var. Kayıt esnasında sesim kayda gitmemiş, mikrofon <laughs> kapalı kalmış. Bunu da problem edeceğinizi düşünmeyerek sizlerle bu güzel fight'ımızı, bu güzel maçımızı paylaşmak istedim. Videoya geçmeden önce abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Videoya geçelim.
I need a weapon.
Tuncay abi öpecek beyler adamlar.
Al oğlum.
Benim Tuncay abi zaten ölüyor direkt.
Aynen aynen.
Yaşa.
<laughs>
Biz az önce şey muhabbeti yapıyorduk. Sen niye kapattın kulaklığı abim ya? Utandın mı?
Aldın onu face to face.
Hadi F2 F Tuncay Şen. Ha silah buldum lan.
Ben de buraya girdim.
Beyler karşıda var hemen ha. Lan gittiğin yerde adam var Hatip, ne yapıyorsun?
Marked a location.
Burada mı var?
He?
Umut infoyu şimdi mi verdin?
Gitmeden bir sorsaydın adamlar nerede diye Hatip.
İlk defa görenler beğensin. Silah buldum.
Kanka silahım bir pompalım var, yakın temas girirse alırım o kadar, yoksa yarrağı.
Sus be terbiyesiz!
Aldım lan.
Yakın temas girirse.
Sessiz. Vay.
Ha.
Nerede bu mal?
Kim ya?
Tam sesini alamam.
Seçkin.
Yan binamda adam kaskın bir, bu adam beni alır. Ben araçla size mi gelsem Fuzay?
Aa mavide şu mavide lan. Adam geçmiş.
Marked a location.
Oğlum biri yanımdaydı.
Sessiz beyler. Dördü de burada. Nak bombaya.
Nereye nakladın sen bombaya?
Birisi arkaya geçti. Nak burada.
Enemies ahead.
Tutamadın nak herhalde.
Çok iyi bomba. Helal.
Son bir, son bir, son
Aa baydın mı lan? Bunun canı bir.
Düşman görüldü.
bir.
Son bir o arkaya kaçmıştı.
Marked a location.
Umut oynayın.
Headshot'ı var.
Öyle.
1 ve 3 müsün?
Aa açıkta adam var, açıkta adam var. Tuncay abi.
Düşman görüldü.
Devam et eğimden vururuz. Devam et eğimden vururuz. Burada dur direkt Tuncay abi. Samanlıkta kaldı ha beyler bu. Ön samanlıkta.
F2'ye atsana da kanka.
Gördüm, gördüm sağda gördüm.
Düşman görüldü.
Okay.
Dikkatli ol, eşleri olabilir bak Fuzay.
Uzay eğimde.
Marked a location.
Bu ön eğimde hemen yatıyor bak.
Tuncay abi eve geçelim şimdi, sola birisi flank atar. Çok iyisin oğlum. Helalsin. Bunu vurdunuz. Bu o muymuş herhalde? Bu o bu.
Vurduk. Burada bir kişi daha ölmüş ama lan. Lan adammış. Ezdim ezilmedi ya. Ezdim ezilmedi. Ben de leş sanıyorum bunu.
Bilmiyorum burada bir adam daha var buraya yatan. Ben de Tuncay abi.
Uzak sıkıyor, uzak sıkıyor. Uzak sıkıyor. Allah'ım ben. Abi bunlar onların devamı. Oynayalım oraya. Ben kamyona oynayacağım şimdi.
Aracım yok benim aracım.
Bir buradan bir şeyler yapayım, siz de beni supportlayın.
Umut o diğer buggy neredeydi kanka, sen niye aldın?
Ya adamı da ezsem. Ben vardır.
Villa var.
Bana bir support atın, ben adama kafa atıyorum bak.
Tamam at at, ben bakayım.
Beklesene, göremiyorum.
Ben yakınım adama.
Nerede adam Tuncay?
Lan canı bir, canı bir, canı bir. Direkt en yakın evde.
Tuncay bir aracı getir.
Umut canı bir, vur kafayı.
Beyler ikisiniz bekleyin ha.
Abi molotof çekmiyor.
Karşıda vur Umut, dur. Acele etme.
Çatı çıktı galiba.
Bitir. Bizimkiler vurur öyle.
Tuncay abi çattı mı adam bak. Ben direkt sağından size kafaya yapıştırıyorum.
Bu adam çatıda.
Çatıya çıkmaya çalışıyor, çatıda değil.
Şimdi niye geri attı?
En evde adam var.
Atladı Umut, atladı. Aşağı atla. Canı az daha aşağı atladı.
Aa burada Tuncay buranın arkasına yaptı.
Düşman görüldü.
Beklesene, bombayı aldım onu. Bombayı aldım onu aldım. Hatta çıkartayım onu, vurun. Sağda kaldı sağ sağ.
Oynadım onu.
Enemies ahead.
Atladı.
Arka. Uzay finish yeme.
Nak versen girerim babacığım.
Kalabalıklar ama.
Verdim nakı. Ama beyler güzel dizilmişler. Bence kafaya girmeyin.
Ben soldan giriyorum.
Aşağı alalım o zaman.
Yani tepelerine falan yora yora girelim.
Sağdan. Hatip sen buradan korusana.
Tamam.
Hatip çatıda.
Göremiyorum, bana açık değil şu an çatı. Biraz sağına geç. Atladı o.
Lan diğerinin canı bir. Kulübenin içinde canı yok. Birinin canı bir orada. İşte helal.
Bayılmayın beyler, geliyorum. Veysel abi bir dakika yavaş.
Üst kat bomba çekti. Bomba çekti, üst kat bitti mi?
Bomba var burada. Tamam işte ondan diyorum. Aşağı alalım.
Düşman
Şurada
Ne gel bize,
görüldü.
var.
Okay.
bu ev dolu. Umut nereye oynuyor?
Eğimin oynadım oranı.
Geliyorum sana.
Tamam git. Ben bir tepeden bakayım adamı.
Beyler vurup tepeye alalım. Tuncay abi sen de aslında arka tepelerinden vurdun. Ha. Ben arka tepesine flank atsam mı?
Umut.
Yok, arka tepe riskli şu an.
Marked a location.
Orayı diyorum zaten.
İyi git at, alan dışı ora galiba ama.
Alan dışı mı? Alan dışı değil.
Bence bunlar 4 değil.
Harbi.
Beklesene bir, beni görmeden şuraya geçebilirsin.
Bana nereden pikliyor beyler? Bak vuruyor bak. Tamam geldi.
Gireyim mi?
2 nak, 2 nak, 2 nak gir.
Önüm, arkamdaki evde. Şurada duvar dibi beyler yatıyor tek.
Düşman görüldü.
Ona göre. Burada. Tek.
Düşman görüldü.
Arkanda diğeri.
Öldüler.
Oy, o kimdir lan refleks atan? Tuzay onu da sen mi aldın?
Ben. Yok almadım.
İçeri gir.
Alsam güzel olurdu da değil mi?
Tuncay abi.
Kapıyı açsana Umut. Tepe falan gelir.
Ben Tuncay abiye gidiyorum.
<laughs> Tepe falan gelir abi. Tamam ben de
Ya da
Tuzay bana gelsene şu kapıyı aç.
arabayı. İyi tamam abi.
Kapıyı aç tepe. Nerede? Göremiyorum.
dur dur.
20.
Altımıza geldi bizim.
Marked a location.
Aa! Vur lan.
Lan yanımda 4 kişi amına koyayım.
Onu sıçayım.
Estağfirullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Tuncay abi bu aracın anası.
Kayıt isteyecekler.
Kulübede kaldı.
Önümde burada.
Marked a location.
Oynuyorum Umut.
Aportum.
Öldü.
Üstüm oğlum.
Lan arka Umut'un arkası geldi. Umut'un arkası geldi. Umut.
Ha?
Nerede?
Watch out!
Sol. Çatı var.
Helal. Aldım.
Ay.
Uaz kalmış olabilir beyler, dikkat edin.
Bitti bitti oğlum. İki bir araçta giderken.
Hayır, Uaz gitti karşıya bir yere, buraya doğru.
Ananı.
Bak.
Tuncay abi önümüzde adam var.
Önümüz var, önümüz var, önümüz var.
Beklesene bomba at.
Canı yok adamın, oyna. Oyna oyna, canı yok.
Baydım bunu.
Çek. İyiyim ikisi.
Oğlum öldüm bu.
Arkadan arabalar geliyor. Buradan.
Enemies ahead!
Bana 762 lazım. Yok mu hiç kulüpte?
Kalk lan. Aa soldu.
Ne söyledi?
Soldan gidiyor bak şurada.
Düşman görüldü.
Ev atıyor ev.
Yere yatmış Tuncay abi o.
Adam yere yatmış amına koyayım tipe bak.
Şu evde.
Sağ evin kapısında yere yat.
Tam onlar çıkacak, acele etmeyin.
Marked a location.
Aynen aynen. Kapıyı kırsana rahat şey pik atamaz.
Oğlum nereden vuruyor bana bak?
Aa! Beyler.
Ne?
Enemies ahead!
Bomba böyle atılır oğlum. Oğlum bu
Kral düşmedi var
Okuyayım
soldaki araç.
mı?
senin oynayacağın oyuna ya.
Ya hayır ya. Tuncay beni alsan direkt. Abi sağa vuruyorum, sol sıkıyor, sola vuruyorum.
Darbe düşme. Darbe sakın. Bunu sikeyim, o bomba ne?
Hadi bomba at, buggy'nin arkasında tam.
Tamam. Bomba yok.
Geri çık o zaman, düşeceksin sen burada. Siste geri çık.
Harbi biraz geri atmamız lazım ya. Smoke yok mu hiç?
Bas kitini çık.
Ne alaka abi, boost basıyorum şu an ya. Darbe yatarsan görür. Hatta seni orada da görür. Sen de çıksana ya. Bak bir tane daha gel.
Ağzıma ağzıma.
Daha rahat olur bu.
Onlar alan dışı, o kayayı savunabilirsen.
Darbe. Darbe sen de gelsene buraya.
Hayır oğlum.
Uzay koru beni. Koru beni. Koru beni.
Bekle koruyacağım. Şu an koruyamıyorum.
Benim bir şey yapmam lazım. Öldüm yoksa. Abi gelecekler bunlara. Bunlara baksanıza bir beyler. Sanmıyorum da. Büyük ihtimal öyle oldu.
Yok ya, bir rotate'e sıkmışlar.
Uzay yerini iyi, bekle bekle, onu vuracaksın sen.
Baydım alan dışı. Oyalanır o an. Dikkat et Tuncay abi. Sol tepe. Geldi kilim.
Ellerimi çektim, adamı bitirdim, adamı bitirdim. Lan ben neredeyim amına koyayım?
Tam bir toparlayın, karşıya
Şu Uaz var ya bak, renkli Uaz. Orası dolu.
Marked a location.
oynarsınız.
O alt evimiz ne yaptı? Abi burada siste siste.
Marked a location.
Burada siste adamlar. Vuramaz mıyım?
O Fuzay'ın sıktığı yere oynarsın.
Şu sağda.
Aa solda Fuzay.
Düşman görüldü.
Fuzay sol tarlada adam var bak.
Lan ben sal sal.
Bu hayırsız seslerle girdim ben, bunun benzini bitti.
Bir de alsaydın da iyiydi de.
Aa bu safe Fuzay'ın orası.
Yo yo şey değil. Siz gelsenize burada altlı.
Kanka
Bak şuraya gelin.
Marked a
Şuraya gelin.
sağım dolu.
location.
Oradan gelirsiniz.
Sağ dolu Tuncay abi ona göre.
Tam sollu gelin, gelirsiniz işte. Bak şu mavi ev de dolu şu an.
Marked a location.
Uzay sağını çıkartma bak, onlar da alanda mı alan dışı mı bilmiyorum da.
Nereye çıkartmayayım?
Sağ altta.
Katip sollu gitti. O kulübelerde adam var.
Ha tamam.
Beni böyle vuramaz ya.
Abi benim orada iyi bir açım yok ama denerim. 7.62 var mı ya? Çok lazım.
Yok. Bende yok.
11 tane var. Groza boşa gidecek ama.
5.56 var.
Fuzay sol alt alan dışı. Alan geliyor. Sol alta bak. Sol alta bak, orayı boş ver.
Ama oraya açamam. Onlar çıkmaz da gibi. Aa.
Bak çıkıyor Uaz'da. Alana düştüler ya.
Hay anasını satayım ya.
Ne bizdeki şans ama.
Sislemiş ya.
Düşman görüldü.
Harbi. Smoke'layıp yer yaparız ki altta kendimize. Bekle şu hayırsız Tesla'ya bakayım.
Bomba var mı beyler? Sol tepeyi vurmamız lazım işte.
Uzayı koruyayım mı?
Bakıyorum buraya.
Hayırsız Tesla.
2-3 kişi bunlar geldi.
Nerede?
Bomba
Ben yattım
Altımızda hemen.
yeme.
burada. Sizi supportlayabilir miyim?
Yok.
Nasıl?
Bomba yeme bekle.
Ananı sikeyim, ağzıma bomba geldi.
Yere at kendini.
Oraya salmazsanız var ya ben buradan her türlü oynarım ya.
Geleceksin ona.
Tuncay abi ileridesin biraz, bana adamlar buraya bomba atıyor direkt. Buraya adamları hissetsene bir, sana direkt gelebilirler.
Ya abi ağaca bomba atıp naklarsın da. Ya bombaya oturttun onu ya.
Tuncay abi biz direkt Fuza'ya mı gitsek? Alan dışı bunlar da.
O ağaca doğru at. Biraz daha sağına abi.
Ya sikeceğim bunlar bana nereden vuruyor?
Nak bir.
Helal lan sana.
Ağaçta.
Onu da vurdum diyecek bitmemiş.
Helalsiniz lan.
Diğeri nerede? Bitirir mi?
Ha yok araç dibi.
Aa arkada sandım.
Araç dibi diyorum ağaç dibi.
Çek onu. Alan dışısın artık. O da alan dışı.
Ha sağ altım oynuyor sağ altım oynuyor.
Ha, dur.
Lan tam infosunu verdim geldi seni vurdu.
Ben alana girerim miyim? Tuncay abi beni burada tutabilir misin diyeceğim de öldüm ya.
Tam son önünüz kaldı. 3 2 kişiler. Önünüz 2 kişi Fuzay.
Ya abi.
Görürsün. Soldan.
Yok ben de bilmiyorum, bir tane olabilir de yok ben en...
Abi ayağı gözüküyordu aslında. Fuzay risk
Tuncay abi
Oynadım ben buna da.
alma çok.
sollu açılırsan vurursun ha Tuncay abi.
Bu nerede ya? Hiç Aa.
Sakin hastaneli.
Ayağının yanında teki ha.
Smoke'un içinde olabilir.
Söyleyeyim.
O kadar kaldırmana gerek yok Tuncay abi.
Yanlış atıyorum bombayı.
Az siktir alttan attım.
Bombayı çok yanlış kullanmış.
Ağacı bay. Bayılmadı ağaç.
Ha bayılmadı.
Aa solunda Tuncay abi, önünde solunda.
Ağaç son bir. Ağaç son bir canı yok.
Önünde önünde dümdüz para.
Helal.
Aha.
Helal.
Kaç kill var lan?
Abi bu ne?
Oğlum kaç kill var?
23 28 kill. Oha!
<laughs>
Ay ölmesem var ya 12-13 leş alırdım ha.
Şerefine bir like beyler. Yapıştırın like'ları.
In the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.